Merhaba sevgili arkadaşlarım. İsmet Hoca ile Kimya'dan bir hizmet daha. Periyodik sistemin şifreleri sevgili gençler. Arkadaşlarım bir A grubuyla başlıyoruz. bir A grubu elementlerine biz ne diyorduk arkadaşlarım? Alkali metaller diyorduk sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bir A grubunun birinci elementi hidrojen idi. Hidrojenimiz neydi? Ametal idi. Ama hidrojen dışında geriye kalanlar lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum ve fransiyum elementleri neydi arkadaşlarım? Bir alkali metal idi. Arkadaşlar dikkat ediniz. Birinci periyodumuz bu durumda bizim birinci periyodumuz bir alkali metal ile başlamazken diğer periyotlarımız bir alkali metal ile başlıyor. Peki sevgili arkadaşlar, biz bu elementleri nasıl aklımızda tutacağız? Nasıl e, kodlamasını yapacağız? Onu biz hemen size söyleyelim. Arkadaşlar ne diyoruz? Hayret! Lisemizin namlı kimyacısı Rabia'ya cips fırlattı. Bu şekilde biz bir A grubu elementlerini ne yapıyoruz? Kodlamasını yapıp aklımızda tutuyoruz. Bunlardan ilki hidrojen, ametal, geriye kalan elementlerimiz yani lisemizin namlı kimyacısı Rabia'ya cips fırlattı. Bunlar ise birer alkali metaller. Arkadaşlar alkali metaller bileşiklerinde sadece artı bir değerli kalır. Ama hidrojenimiz, hidrojenimiz arkadaşlar ametaller ile yaptığı bileşiklerde artı bir, ama metaller ile yaptığı bileşiklerde de ne yapacaktır arkadaşlarım? Eksi bir değerliğini alacaktır. Alkali metaller periyodik tablonun arkadaşlar metalik özelliği en kuvvetli grubudur. Alkali metaller kendi periyotlarında arkadaşlar yarıçapı en büyük olan e, grup idi ve e, periyodik tablomuzun bir A grubuydu. Aynı zamanda I U P A C e, adlandırmaya göre de ne yapıyorduk arkadaşlarım? I U P A C'e göre de birinci grup olarak adlandırıyorduk. Birinci periyottaki elementimiz tekrarlıyorum ametal. Geriye kalan iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci periyottakiler ise alkali metaldi. Ne diyorduk arkadaşlarım? Hayret! Lisemizin namlı kimyacısı Rabia'ya cips fırlattı. Sevgili gençler kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.